Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel her zamanki gibi muhteşem fit görüntüsüyle ve muhteşem kareleriyle ekranlarımıza geliyor. Her zamanki gibi güzellik dolu, şahane ışıl ışıl görüntüleri herkesin aklını başından almayı başarıyor. Sizler için Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan sık sık mükemmel paylaşımlar yapmaktayız. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca gelmeye devam ediyor. Hande Erçel sık sık bir yerlere gidiyor ve şahane tatil görüntüleriyle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Ve bu yakınlarda yeni projesiyle ilgili yepyeni haberleri de sizler için iletmiş olacağız.